Osmanlı tarihinde padişah eşlerinin, annelerinin ve kızlarının devlet yönetimine doğrudan etki ettiği ve diplomaside söz sahibi olduğu bir dönem vardır. Bu dönem, 16. yüzyılın ortalarından 17. yüzyılın ortalarına kadar süren ve Kadınlar Saltanatı olarak bilinen bir devirdir. Bu kavramı tarih literatürüne kazandıran, Türkiye'de popüler tarihçiliğin öncüsü kabul edilen Ahmet Refik Altınay'dır. Kadınlar Saltanatı'nın Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan ile başladığı, 3. Mehmet'in annesi Safiye Sultan ile devam ettiği ve Kösem Sultan ile zirveye ulaşıp Turhan Sultan ile sona erdiği kabul edilir. Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan da bu dönemde önemli bir figür olarak yer almıştır. Hürrem Sultan, Osmanlı tarihinde devlet işlerine karışan ilk kadın olarak bilinir. Fikirlerini padişaha sunmuş ve bu etkisiyle Kadınlar Saltanatı'nın başlamasına öncülük etmiştir. Aynı zamanda Osmanlı'da cariyelikten resmi nikahla padişah eşi olan ilk Haseki Sultan'dır. Bu evlilik, Kanuni'nin önceki eşi Mahidevran Sultan'ın saraydaki etkisini azaltmıştır. Mahidevran Sultan, oğlu Şehzade Mustafa'nın annesi olarak Valide Sultan olma ihtimalini korumuştur. Ancak Kanuni'nin 1536'da sadrazamı İbrahim Paşa'yı ve 1553'te oğlu Şehzade Mustafa'yı öldürtmesi, Hürrem Sultan'ın etkisiyle gerçekleştiği düşüncesini doğurmuştur. Böylece Hürrem 15 Nisan 1558'de vefat etmiştir. Mihrimah Sultan'ın yaşamı da oldukça dikkat çekicidir. Sultan Süleyman'ın kızı olarak lüks bir hayatta yetişen Mihrimah, 17 yaşında Sadrazam Rüstem Paşa ile evlenmiş ve sadece bir eş ve anne olmanın ötesinde siyasi bir figür haline gelmiştir. Annesi Hürrem Sultan'ın ölümünden sonra haremin en güçlü kadını olan Mihrimah, kardeşi II. Selim'in tahta çıkması için yoğun çaba sarf etmiştir. II. Selim'in padişah olmasından sonra da haremin en güçlü kadınlarından biri olmayı sürdürmüştür. Mihrimah Sultan, 25 Ocak 1578'de vefat etmiştir. II. Selim'in eşi Nurbanu Sultan, eşinin padişahlığı sırasında ve özellikle oğlu 3. Murad'ın saltanatında büyük bir etkiye sahip olmuştur. Venedikli olduğu iddia edilen Nurbanu, Avrupa ile güçlü ilişkiler kurmuş ve Venedik Cumhuriyeti ile uzun bir barış döneminin zeminini hazırlamıştır. Onun ardından Safiye Sultan, 3. Murad'ın eşi ve 3. Mehmet'in annesi olarak haremin en güçlü kadını haline gelmiştir. Safiye Sultan, devlet işlerine doğrudan müdahale etmiş ve İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth ile diplomatik ilişkiler kurarak tarihe geçmiştir.
Safiye Sultan'dan sonra 3. Mehmet'in eşi Handan Sultan ve Halime Sultan sarayda etkili olmuştur. Ancak Safiye Sultan kadar güçlü olamamışlardır. Özellikle Halime Sultan'ın oğlu 1. Mustafa'nın tahta çıkmasıyla birlikte saray siyaseti daha da karmaşık bir hal almıştır. Bu dönemin en güçlü figürlerinden biri olan Kösem Sultan, 4. Murat ve 1. İbrahim dönemlerinde büyük bir otoriteye sahip olmuştur. 4. Murad'ın çocuk yaşta tahta çıkması nedeniyle naiplik görevini üstlenen Kösem Sultan, devlet yönetiminde önemli bir rol oynamıştır. Oğlu 1. İbrahim'in padişahlığında da büyük bir etkiye sahip olmuştur ve Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biri olarak anılmıştır. Kadınlar Saltanatı, Kösem Sultan'ın Turhan Sultan ile olan güç mücadelesiyle sona ermiştir. 1651'de Kösem Sultan'ın öldürülmesiyle bu dönemin kapanış noktası kabul edilmiştir. 4. Mehmet'in annesi Turhan Sultan, oğlunun tahta çıkmasıyla sarayın kontrolünü ele almış, ancak 1656'da Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığa getirilmesine kadar doğrudan yönetimde büyük bir rol oynamamıştır. Köprülü Mehmet Paşa'nın devletin yönetimini devralmasıyla birlikte Kadınlar Saltanatı'nın son bulduğu düşünülmektedir. Kadınların Osmanlı yönetimindeki bu etkisi, imparatorluğun gerilemesine neden olduğu konusunda tartışmalara yol açsa da, tarihin en karmaşık ve etkileyici dönemlerinden biri olarak akıllarda kalmıştır. Kadınlar Saltanatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin ve çok katmanlı tarihindeki bu güçlü kadınların mirasını ve kararlılığını gözler önüne seren bir dönemdir.